Selam arkadaşlar, yine bir gezi vloguyla karşınızdayız. Bu sefer Beyazıt Camii'ni geziyoruz. Geçen İstanbul Üniversitesi'nin vlog videosunda sadece dışarıdan gösterdiğimi hatırlıyorum. İçine girmedik. Şimdi içini de göstereceğiz. Beyazıt Camii bildiğiniz gibi Fatih semtinde yer alıyor. Bu tarihi İstanbul Üniversitesi'nin Beyazıt kampüsünün karşısında yer almakta. Aslında cami Bayezid Camii fakat dilimize Beyazıt olarak e, kazındığı için ben Beyazıt Camii diyeceğim video süresince. Cami Fatih Sultan Mehmet'in oğlu ikinci Beyazıt tarafından yaptırılıyor. Adını da haliyle buradan alıyor. İnşaat başlangıç tarihi bin beş yüz bir, tamamlanması da bin beş yüz altı. Yani beş yıllık bir inşaat süreci var. Minare sayısı da iki. Selatin Camii, İkinci Beyazıt'ın mezarı da caminin haziresinde bulunuyor. Mimarının kim olduğu bilinmiyor fakat Mimar Hayrettin, Mimar Kemalettin veya Yakup Şah bin Sultan Şah tarafından yapıldığına dair görüşler var. Şadırvanı var arkadaşlar. Şadırvanı normalde üstü açıkmış fakat dördüncü Murat zamanında etrafında dikilen sekiz sütun üzerine oturtulmuş bir kubbeyle örtülmüştür. Avlu döşemesi ve şadırvanın sütunları Bizans'tan kalma malzemenin yeniden işlenmesiyle elde edilmiştir. Avlu mermerleri arasında geniş kırmızı porfir taşı levhalar bulunmakta ve avlu yirmi dört kubbeli revaklarla çevrili ve zemini de mermer döşeli. Dört ayak üstüne oturtulmuş bir ana kubbesi var. on altı virgül yetmiş sekiz metre çapında. Ee, kuzey ve güneyde de iki yarım kubbeyle desteklenmekte. Ana kubbesinde yirmi, yarım kubbelerde de yedişer pencere bulunmakta. İki taş minaresi olduğunu söyledik. Bunlar birer şerefeli. Minareler camiye değil, caminin iki yanında bulunan tabhanelerle bitişik. Bu nedenle arada yetmiş dokuz metre mesafe bulunmakta. Renkli taşlarla ve kufi yazılarla, yani kufi yazı Arapça harflerin daha düz ve köşeli yazılmasıdır. Ee, bu, bunlarla bezeli minareler ve sağ tarafta olanı özgün süslemelerini büyük ölçüde koruyor. Fakat diğeri birkaç kez onarım geçirdiği için e, bezemelerini yitirerek daha sade kalmıştır. Bu, da, bu nedenle sağdaki minare Selçuklu'dan Osmanlı'ya geçişin İstanbul'daki tek örneği olarak kabul edilir. On sütun üzerinde duran bir hünkâr mahfili var. Bu mahfile dışarıdan bir merdiven ve kapıyla giriliyor. E, caminin mihrap tarafında sağda ve pencere hizasında oğlu Yavuz Sultan Selim tarafından yaptırılmış Sultan Beyazıt Türbesi bulunmakta. Yavuz Sultan Selim'in yaptırdığı bu türbenin solundaki türbede kızı Selçuk Hatun da yatmakta. Koca Mustafa Reşit Paşa'nın mezarı da burada bulunmaktadır. Genel olarak caminin yapısıyla alakalı bilgileri verdim ve şimdi tarihçesine geçiyorum.
Caminin Beyazıt Meydanı'nda bulunduğunu söyledik. Bu meydan Bizans devrinin Theodosius olarak adlandırılıyor ve şehrin en büyük meydanı. İstanbul'un fethinden sonra şehre kurulan ikinci büyük Selatin Camii'dir. Şehirdeki ilk Selatin Camii de Fatih Camii'ydi. Fakat Fatih Camii orijinalliğini kaybettiğinden İstanbul'da orijinalliğini koruyan en eski Selatin Camii olarak kabul edilen cami Beyazıt Camii'dir. beş yılda tamamlandığı ile ilgili bilgiye ise Şeyh Hamdullah'ın yazdığı kitabeden ulaşılıyor. Evliya Çelebi'nin aktardığına göre ise caminin açılış günü ilk namazı padişahın kendisi kıldırmıştır. Bunun dışında İstanbul'da bin beş yüz dokuzda Küçük Kıyamet olarak adlandırılan bir deprem oluyor. Bu depremden zarar görüyor cami. Depremden sonra kısmen onarılan caminin onarımını daha sonraki yıllarda tamamlayıp güçlendirense Mimar Sinan'dır. Onun bin beş yüz yetmiş üçte caminin içine bir kemer inşa ederek yapıyı güçlendirdiği bilinir.
Daha sonra bin altı yüz seksen üç yılındaki bir yangında minare külahları tutuşarak zarar gördü. bin yedi yüz kırk üçte ise minarelerden birisine yıldırım isabet etmesi sonucu külahı yandı. Ekim bin yedi yüz elli dört tarihli bir belge Beyazıt Camii'nin tamiri için Karamürsel'den ot taşı getirilmesi istenildiğini bildirir. Ağustos iki bin on iki tarihinde kapsamlı bir restorasyon çalışması başlatılıyor. Çalışma tam tamına sekiz yıl sürüyor. Cami genelinde önceki onarımlarda yapılan çimentolu oluşumlar kaldırılıyor. Zamanla hasar görmüş malzemeler temizleniyor ya da değiştiriliyor. Ee, yaklaşık yüz elli kişilik bir ekip görev alıyor ve restorasyon, e, kırk dokuz milyon liraya mal oluyor. Ve Mayıs iki bin yirmi tarihinde de tamamlanıyor ve tekrar, e, kullanılmaya başlanıyor.
Arkadaşlar şimdi son olarak, e, Beyazıt Camii ile doğrudan alakalı olmasa da dolaylı olarak onu ilgilendiren bir bilgi vereceğim. E, bunu Instagram'da görmüştüm. on sekizinci yüzyıla kadar Beyazıt Meydanı'nda kırk adet kadar dut ağacı varmış. Haziran ayı başından Temmuz ortasına kadar bir buçuk ay süren dut zamanı boyunca İstanbul halkı şifalı olarak inandığı bu dutları yemek için Beyazıt Meydanı'na akın ederdi. Ve, e, halk Beyazıt Camii'nden ötürü buradaki dut ağaçlarının ve meyvelerinin şifalı olduğuna inanıp üç dört yaşında gelip, e, konuşamayan, kekeme olan, dili tutulan çocukları buraya getirip dut yedirirlermiş. Hatta dallardaki dutları sallaması için de kapalı çarşı esnafından kırk çocuk seçilir. İlahiler eşliğinde ağaçlara çıkan çocuklar topları silkeler, örtüleri düşen dutları dilsiz kekeme çocuklara yedirirlermiş. Bu gönderiyi paylaşan kişi de İstanbul'un Yüz Ağacı adlı kitaptan alıntılama yapmış. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Sade bir anlatım oldu, kısa oldu. Umarım bilgilenmişsinizdir. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlog videosunda görüşmek üzere.